Amin. Bilo dayı bitir ha. Kalmasın.
Daha orduyu besler bu ya.
Gözüm gönlüm dolu oldu mu yine? Hepsi yeni içiyor.
Ye ye. Ye. Bizim köylü Mustafa Bey var ya, bir kaşık pilav yüzünden adamı diyormuş misafire.
Allah Allah. <laughs>
Ye kardeş diyormuş sünnetle elhamdülillah. Ulan ye sünnetle elhamdülillah. Ulan senin elhamını da dürümünü de demiş ama rahmetli çekmiş bastonu. Kesteklerin içinde tozuk duruyormuş adamı. Bulgur pilavıyla salataya yememiş adam. Onu anlattım anlatalı sofrada hiç yemek koymuyor vatandaş. Ye sen. Hasan'ın biri de dedem yemek yerken gelmiş. Ye oğlum Hasan ye diyormuş. Sağ ol Kasım emmi diyormuş. Hasan'ın kafasını bulgurun içine sokmuş. Basa bas. Hasan bir yemiş ama pilavı. Ben de bitir dayı bitir. Cafarlar koyun kesmiş. Nail de yemiyormuş. Nail'in babası diyormuş. Ye oğlum Nail ye. Cafarlar her gün koç kesmez diyormuş.
Hocam Bilo dayı bir çek Berber Yahya göndere o şeyi. Fotoğraf olduğu günü. Ha. Bizim bir ha.
Ye dayı ye. Kara Mehmet her zaman tava yapmaz. Haftada bir gün yapar.
Ha.
O da denk düşerse.
Allah. Bilo dayı ve ver Allah iki oldu yiyor maşallah.
Ye dayı.
Yalnız Bilo dayı arkadaş ben unuttum vallahi seni. Bir, bir anda aklıma geldi.
Doğru.
He. Sen de yani yani iş yapmaya başladın, gelmez oldun bilmem ne ettin. He, aptalların oraya alıştın bilmem ne ettin. Arkadaş böyle olmaz ki ya. Bizi bırakmayacaksın sen arkadaş ya. He. He.
Geçen birini çağırdık, yediydi. Eve geldik nasıl? İyi iyiydi diyormuş. Yemek nasıldı daha daha? Et pişmemiş diyormuş. Eti de kuş incik incik doğradı da. Sünnetle dayı, sünnetle. Ekmek var. Nasıl yemeğin eleştirisi var mı? Beğenmediğin yönü.
Yok güzel. Elinize sağlık.
Ee, televizyona çıksak bizi acaba eleştirir mi avratlar?
Vallahi bilmem.
Yani sen beğendin.
Ben beğendim.
Kaç puan verin buna yüz puandan, yüz puan üzerinden?
doksan dokuz veriyorum.
Vallahi helal sana dayı be. O kaynanaların yerine keşke sen yarışsan. O kaynanalar bize beş puan gene vermez.
Ben
Tuzu nasıl? Tuzu,
her şeysi on numara.
domatesi, biberi, acısı, baharatı iyi mi?
On numara. On numara.
Afiyet olsun.
Sağ ol dayı.
Her zaman beklerik. Sen böyle yeter ki bize puan ver. Afiyet olsun tekrar.